Merhaba. Bugün sizlere BioEasy'nin yeni sistemi olan BioQuick kasetli test sistemini ve bunu gerçekleştirmek için, bu testleri gerçekleştirmek için gerekli olan ekipmanları tanıtacağız. Öncelikle kutumuzu açarak kutumuzun içeriğine bakabiliriz. Kutumuzun içinde her zaman olduğu gibi bir adet kullanma kılavuzu var. Negatif ve pozitif sample'larımız, yani negatif ve pozitif örneklerimiz testimizin doğru olup olmadığını, çalışıp çalışmadığını bize gösterecek. otuz adet damlalığımız ve yine otuz adet kasetimiz var. Burada da BioEasy'nin yeni BioQuick inkübatörünü görüyoruz. İki kızaklı haznesi sayesinde aynı anda iki tane kaset sistemi testini elli derecede yapabiliyoruz. Burada yeni olarak bir de kapağımız var. Bu kapağın konmasının sebebi özellikle soğuk bölgelerde soğuk sebebiyle bazı testlerin gerçekleştirilememesi ya da hatalı sonuç alınması. Bunu engellemek amaçlı BioEasy tarafından böyle bir kapak kondu. Son olarak burada BioQuick sistemin reader'ını görüyoruz. Opsiyonel olan, yani dilerseniz kullanacağınız bu ürünün aynı zamanda inkübasyon özelliği de var. Ve aynı zamanda bütün testlerinizin sonuçlarını burada yorumlayabiliyorsunuz. İki hazneye sahip olan BioEasy Quick İnkübatör sayesinde aynı anda tek aşamalı olan testlerimizden iki tanesini gerçekleştirebilmekteyiz. Testimizi gerçekleştirmek için önce testlerimizi poşetlerinden çıkarıyoruz. Daha sonra test kasetlerimizi haznelerimize yerleştiriyoruz. Bu işlem bittikten sonra damlalıklarımız yardımıyla örneklerimizi alıyoruz ve süt haznelerine sütleri koyuyoruz. Kapağımızı kapattıktan sonra ve zamanlayıcımızı başlatıyoruz. Bu test tek aşamalı olup üç dakikadır.
üç dakika sonuçlandığında zaten inkübatörümüz bize kendi uyarı veriyor. Ve test sonuçlarını yorumlamak için haznemizden kasetimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi dört test çizgisi de kontrol çizgimizden daha koyu ve böylece testin negatif olduğunu gözlerimizle görebiliyoruz. Ancak bu sonuçları bir kez daha yorumlamak ve emin olmak için okuyucumuzda da tekrarlayacağız. Okuyucumuzda kaset sistemiyle yaptığımız bir testi kontrol etmek için test kaset sistemine basıyoruz ve out tuşuna basıyoruz. Daha sonra kaset haznemizi okuyucumuzun içine yerleştiriyoruz ve testimizi de bu haznenin içine yerleştiriyoruz. Read tuşuna bastığımızda okumak için kendisi zaten testimizi içeriye alıyor. Testimizin sonucu da gözümüzle gördüğümüzden farklı çıkmadı ve bütün testlerimiz negatif. Okuyucunun Q R kod özelliği sayesinde her test numarasına ve türüne göre kaydedilir ve sadece bir kez tekrar edilebilir.